İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyasına Elazığlı vatandaşlardan destek geldi. İşte yediden yetmişe o destek mesajları.
Herkesin bir bahanesi var. Oysaki emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış, ölüm riskini ise yüzde kırk beş azaltıyor. İçişleri Bakanlığı emniyet kemeri ihlalleri üzerine harekete geçti. Bir hareketine bakar hayat sloganıyla bir kampanya başlattı.
Trafikte emniyet kemeri kullanımı can kaybı riskini yüzde kırk beş oranında azaltır. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketinize bakar.
Kampanyanın ardından sürücülerin kemer takarken çektikleri videolar sosyal medyada da gündem oldu.
Emniyet kemeri trafik kazalarında yaralanma riskini yüzde altmış azaltıyor. Bir hareketine bakar.
Trafik kazalarına dikkat çekmek için düzenlenen kampanyaya Elazığlı vatandaşlar da destek verdi.
Kemeri hayat kurtarır. Öncelikle herkese emniyet kemeri takmasını öneriyorum. Ve e, trafik kazalarında yüzde altmış yüzde yetmişe kadar emniyet kemeri e, hayat kurtarıyor. Buradan herkese, bütün şoförlere, minibüs şoförlerine, otobüs şoförlerine, herkese emniyet tak- kemeri takmasını tavsiye ediyoruz.
Güvenli e, bir sürüş için emniyet kemeri takmak zorunlu. Herkes emniyet kemerini taksın. E, bu tabii bizim ve yolcular için önemli bir şey bu. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Daha sağlıklı bir sürüş için emniyet kemerlerimizi takalım.
Abi şimdi bu emniyet kemeri yani çok zor bir şey değil. Bizim Elazığ'da bir tabir var. Yapsan ölmüşsün diye bir şey var. Yani bunu yapsan hakikaten ölmüşsün. Abi bunu böyle bak bir daha göstereyim. Abi böyle bak buradan alacaksın. Buraya takacaksın abi. Cana yapışmıyor. Kardeşim zor bir şey değil. Bir Elazığlı kolay yetişmiyor. Size, sizden ricam Allah rızası için al şunu takın. Zaten bu kış geldi mi Elazığ'ın başından musibet eksik olmuyor. Kazası belası eksik olmuyor. Bari siz canınıza mukayyet olun.
Emniyet kemeri her an için en tehlikeli anlarda insana en faydalı olan bir alettir. Takmakta fayda var. Bunu taktığın zaman hayati emniyetin göz önüne alarak takacaksın ve bu emniyet kemeri en faydalı olan bir araç. Tak emniyet kemerini, zararı yok.
Taktığın zaman faydası var.
İşte yediden yetmişe herkesin destek verdiği o kampanyaya ait mesajlar.
Ee, Ben Doktor Hamza Özavcı. Ee, Acil hekim olarak görev yapıyorum. Ee, Trafikte seyir halindeyken meydana gelen kazalarda emniyet kemeri kullanmak yaralanma riskini yüzde altmışa kadar varan oranlarda azaltıyor. Ee, Bu yüzden biz de koronaya karşı maskeyle korunduğumuz gibi trafikte kazalarda yaralanmalara karşı da emniyet kemeriyle kendimizi güvence altına alıyoruz.
Emniyet kemeri e, öncelikle şunu söyleyeyim. İnsanın hayatla ölüm arasındaki çizgidir. Emniyet kemerini taktığımız zaman kazalarda yüzde altmış can güvenliğimizi sağlar. Bu konuyla alakalı daha detaya inersek emniyet kemeri ölüm riskini azaltır. Kazalarda oluşacak daha fazla yaralanmayı önler. Yani hayatla ölüm arasındaki çizgi diyebiliriz kısacası.
Daha güvenli bir trafik için emniyet kemeri takmalıyız. Emniyet kemeri hayat kurtarır.
Bazı sürücüler için emniyet kemerini takmak sıkıcı olsa da trafik kuralları için değil kendi hayatımız için emniyet kemerini takalım.
Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Kampanyanın amacı farkındalığı arttırıp binlerce kişiyi hayata bağlamak.